Merhaba. Şimdi bu haftaki denemenin e, cevaplarını beraber inceleyeceğiz. Sorulara beraber göz gezdiriyoruz. İlk soruda ne görüyorum? beş tane cümle karışık verilmiş. Put the recipe in the correct order. Düzenli sıraya koyacaksın. Bunlar da first, then, bak bunlar e, yardımcı oluyor bize. First, then, finally. Ee, sonra serve it de yardımcı oluyor. Servis etmek genelde sonda falan anlatılıyor. Bu şekilde minik minik ipuçları var. Bu tip sorularda şıklardan da gidilebilir. Şimdi tarifi doğru sıraya koyunuz diyor. Bak başlıyorum. First put some oil in a pan. Biraz yağı tavaya koyun. Sonra then add some garlic, herb and meat. Sonra biraz sarımsak, herb, bitki ve et ekleyin. Sonra stir it for a while and add some water and salt. Bir süre karıştırın ve e, biraz tuz ve su ekleyin. Cook for forty-five minutes on low heat. E, kırk beş dakika düşük sıcaklıkta pişirin. Serve it e, with yogurt, enjoy it. Yoğurtla servis edin. Tadını çıkarın demiş. Şimdi doğru sıralamaya koydum. Bana ne yardımcı oldu? First, then. Ondan sonra kaç dakika pişirileceği genelde sonlarda yazılır. Yani bunları soru çözdükçe alışabiliyorsunuz. Şimdi söylediğime göre cevabım iki, bir, üç, beş, dört. O da Denizli şıkkında var. Cevabımız Denizli. ikide hangisi boşluk için uygundur? Suitable. Favori atıştırmalığı nedir? Hamburger. Sen hazırlayabiliyor musun? My mom makes it for me. Annem benim için yapıyor. Demek ki hazırlayamıyor. O zaman olumsuz olan cevap not really. Pek değil, annem hazırlıyor. Ama A'da da I can't either. Oradaki either hani ben de yapamıyorum, ben de hazırlayamıyorum. Ama hani kendinden karşı taraf bahsetmemiş. Sen hazırlayabiliyor musun? Ben de hazırlıyorum. E peki sen hazırlıyor musun? Hayır, ben de hazırlıyorum. Böyle bir diyalog olmadığı için cevabımız direkt Ceyhan. Çünkü B ve D, B ve D olumlu, evet. üçte Gracie e, ilk defa akşam yemeği için çorba pişiriyor. Ama lezzetsiz. Ne yapması gerekiyor? Denizli burn the cake. Ceyhan make a shopping list. Balıkesir take it out of the oven. Adana add more salt and spice. Daha fazla tuz ve baharat eklemesi gerekiyor mu? Evet, cevabımız ne? Adana. D'de yanmak, C'de alışveriş listesi, B'de de fırınla ilgili bir şey var ama bunların hiçbirinin alakası yok. O yüzden cevap Adana.
Dörtte diyaloğa göre we can't learn hangisini öğrenemiyoruz? Şimdi bak bakıyorum. The recipe of Irish stew. Irish stew'in tarifi var mı yukarıda? Evet. Malzemeleri söylemiş, nasıl yapılacağını da anlatıyor. Çünkü Sam how do they cook it demiş. B. The ingredients of Irish stew. Irish stew'in malzemeleri var mı? Var. Maggie söylemiş. Lamb'le başlayan cümle. Ceyhan'da Sam'in favori yiyeceği. Sam'in favori yiyeceği yok. Ama Maggie'nin my favorite food is Irish stew olarak söylediği favori yemeğinden bahseden cümlesi var. Denizli'de bu yemeği nerede tadılabilir? O da Maggie'nin en son söylediği cümlede Charlie'nin restorantı. O zaman elimde geriye ne kalıyor? Dikkat sorusu da Sam's favorite food. Soru beşte yine e, cümleleri doğru sıraya koyun demiş. Genel bir göz gezdiriyorum. Şimdi garson ve müşteri diyaloğu. Bakıyoruz. Şimdi ilk garson gelir. What would you like to have, sir? Ne alırsınız bayım? O da can I have some mashed potatoes please? Ee, biraz ezil, biraz e, patates püresi alabilir miyim lütfen? Sonra bir, I am sorry it's all gone. Would you like anything else? Üzgünüm, hepsi bitti. Başka bir şey ister misiniz? Ee, I will take stuffed potato then. Ee, okay, it will be ready in ten minutes. Cevap ne? Ne çıktı cevap? dört ile başlıyor. Sonra üç. Sonra bir. O zaman cevabımız Adana bu soruda. Şimdi e, şu mashed potato hangisini ilk alıyor, hangisinin bittiğini nasıl anlıyoruz hocam diye bak soracak olursanız onun cevabı şu beşte I will take stuffed potato then var ya, oradaki then o zaman demek. Yani o zaman stuffed potato alayım. Hani yoksa gibi anlamını veriyor. Orada bir e, vurgu gibi then. O zaman. O yüzden ilk sırada mashed potatoes diyor. O zaman e, tamam, yoksa stuffed potato diyor. Oradan bulduk bunu da. Şimdi altıncı soruda da kaç tane eşleştirme doğrudur? Direkt eşleştirmeye bak. Bir peeler mı? Evet. İki sos tavası mı? No. Bowl. Üçüncüsü frying pan mı? Frying pan mi? Yes. Dördüncüsü grater mı? No. Kaç tanesi eşleşti? İki. İki nerede? Bursa.
Basit bir soru. yedide e, hangisi boşluk için uygundur? Şimdi Denizli'den başlıyorum. Neden neden üstüne yağ koydun? Cheddar peyniri, yağ, butter, salt ve pepper. Böyle bir cevap olabilir mi bunun? Why neden demek. Biz nedenini söylemesi gerekiyor. Denizli olmaz. Ceyhan'ın bunu nasıl yapıyorsun? Bir tarif var mı? Boşluktan sonraki cümlede cevapta hayır. B'de saat kaçta yiyeceğiz? Saatle ilgili bir terim var mı? Hayır ama A'da what is in it? İçinde ne var? Cheddar cheese, butter, salt and pepper. Bir şeyin içindekileri, malzemeleri söylemiş. O da cevap what is in it'teydi. O da Adana'ydı. sekizde yine doğru sıralama var. Özellikle bu sorulara dikkat ediyoruz. Çünkü çok hata yapılıyor. Şimdi başlıyorum. Did you finish your meal? Yemeğini bitirdin mi? Yes, I finished it. It was delicious. Evet, bitirdim. Çok lezzetliydi. Do you want to taste some dessert? Biraz e, tatlı ister misin? E, evet, yeah, I love eating it for after meals. Evet, ta, yemekten sonra yemeği severim. Me too, ben de. Hangi cevap e, uyumlu şimdi? Did you finish your meal? üç dedik. Sonra iki dedik. Sonra dört, yani cevap Bursa. Bu tip sorularda da yine de şıklardan da gidilebilir, anlamdan da bulabilirsiniz. Bu şekilde sağlamasını yapabilirsiniz. dokuzda ne diyor? Mutfaktasın. Ee, yaş pastan için üç tane yumurta çırpmak istiyorsun. Sana ne lazım? Neyi kullanacaksın? Net bir soru Bursa. Bunu herkes doğru yapmıştır diye düşünüyorum. Soru onda e, which question doesn't have an answer in the text? Hangi sorunun tekste cevabı yoktur? Şimdi bakıyorsun, e, Türkiye'den Duygu e, sabahları genellikle kahvaltı yapıyorlarmış. Aileler için önemliymiş. Kahvaltıda bazı şeyleri tercih ediyormuş ama bazı şeylerden de nefret ediyormuş. Hangisinin cevabı yoktur? Where is Duygu from? Var mı cevabı? İlk, ilk cümle. I am Duygu from Turkey. What do they have for lunch? What do they have for lunch? Bak, not breakfast. Lunch yazıyor. Öğle yemeğinde ne yiyorlar? Nelere sahipler? Öğle yemeğiyle ilgili bilgi var mı? Hayır. Bize de D doesn't have an answer dediği için cevabımız B.
Ceyhan'da Duygu kızartılmış yani tavada yumurtayı seviyor mu? Onun cevabı var mı? Bak illa seviyorum demek zorunda değil. Yani no da demiş olabilir ama cevabı var mı? Var bak. Ee, alttan bir önceki cümleden başlıyor. But I hate fried eggs. Nefret ediyorum demiş. Cevabı var sonuçta. Denizli. Duygu kahvaltı için hani ne yiyor, neleri var söylemiş. I prefer boiled eggs, cheddar cheese, olives and herbal tea. Neyin cevabı yok? Bursa lunch'ı soruyor ama lunch'ı söylemiş ama biz kahvaltıdan bahsediyoruz. O yüzden cevabımız lunch. Ee, şimdi bu sorularda genel olarak hep dikkat. Dikkat etmek gerekiyor. Yani dikkatten kaçmaması gerekiyor. Soruları ezberden gitmezseniz burada zor bir soru yoktu. Umarım yani full, bir yanlış, bir boş, en kötü bu şekilde sonuçlarınız vardır.